Merhaba arkadaşlar. Bugün size Amazon Japonya'dan nasıl ucuza ekran kartı alınır onu göstereceğim. Bakalım stoklarda ekran kartı kalmış mı? Öncelikle Google'a Amazon JP yazarak Amazon Japonya web sitesine ulaşabilirsiniz. Benim burada zaten hesabım vardı. Oturum açmıştım. Nasıl üyelik alınır gibi basit işlemleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Onlar herkes halledebilir. Şu anda Amazon Japonya'nın web sitesindeyiz. Ana sayfasındayız. Bu arama yerine arkadaşlar öncelikle bir RTX 2060 var mı bir araştıralım. Bakın burada görüyorsunuz mesela Evga'nın RTX 2060 modeli var. Yalnız fiyatı çok yüksek. Şöyle bir açıp bakalım. Genelde diyor 6-10 gün içerisinde diyor temin edilip gönderilir diyor. Bakın arkadaşlar 101 bin yen bunun fiyatı. Buna yaklaşık 4-5 bin yen de bir masraf, vergi falan bir şeyler ödeniyor. Şöyle bir bakalım bir bunun fiyatı TL bazında neymiş. Ben bunu 105 bin yen olarak yapıyorum. 105 bin yen kaç TL yazıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar 10.300 lira. Bu kart aşırı derecede pahalı. Yani tek fanlı üstelik. Bunu kimse almaz. Zaten kimse almadığı için burada stokta kalmış. Bekler durur. Bu fiyata kimse almaz yani bunu. Şu anda bu kartlara bakıyorum. Mesela bunun fiyatı yazmıyor. Ben bundan almıştım daha önce. Şu anda bu stokta ve satışta görünmüyor arkadaşlar. Yukarıda önerilerde mesela bir tane çıktı. Bunda da diyor ki şöyle göstereyim. Bakın şurada görüyorsunuz. Ben bundan daha önce 2 tane almışım. Şu anda bana bunun satışını yapmıyor ve üstelik Türkiye'ye göndermiyor. Bu linki kaydediyorum arkadaşlar. Her gün kontrol ediyorum. Bazen 4-5 tane stok açıyorlar. Türkiye'ye gönderiliyor. Bakın fiyatı 64.000 yen. Ben bunu çok daha ucuz almıştım. Ortalama buna bir 5000 yen masraf ekleyeceğiz. 69.000 yen kaç TL yazıyorum. Bakın 6700 lira. Bu da çok pahalanmış. Yani artık yurt dışından da Amazon Japonya'dan da bir şey alamayacağız gibi görünüyor. Yine de umudunuzu yitirmeyin. Her gün kontrol edin. İlla ki stoklar düşüyor. Bakın bunlar benim aldığım ürünler. Ayın 8'inde almışım. 66.000 yen almışım. 2060. Bakın yine ayın kaçında almışım bunu? 14'ünde almışım. Bakın 61.000 yen. Aradaki farkı görüyorsunuz. Sürekli pahalanıyor.
Sonrasında bir 1660 Super almışım. Yine aynı Galakura marka. Bakın 70.000 yen. Bu biraz pahalıydı. İşte arkadaşlar en <laughs> işin ilginç tarafı Ağustos ayında aldığım MSI 1660 Ti'ler. Bakın 2 adet almıştım. Toplam 110.000 yen. Yani tanesi 55.000 yene gelmiş. Hemen hesaplıyorum. 55.000 yen kaç TL diyorum. Bakın 5400 lira. Üstelik Ağustos ayında yen daha ucuzdu arkadaşlar. Ben 4300 liraya almıştım bu kartı. Şu anda görüyorsunuz dolar da yükseldi. Yani Japonların parası bizden daha da değerli olmaya başladı. En kötü ülkenin parasından bile bizim paramız daha da değersizleşti arkadaşlar. Maalesef. Ülkenin geldiği son durum. Her şeyi 10 kat pahalı fiyatına alıyoruz. Görüyorsunuz ben bu hesaptan yaklaşık 4-5 tane ekran kartı almışım. Başka Amazon Japonya hesaplarım da var arkadaşlar. Çünkü mesela ben bunu aldığım için bu karttan bana başka satmıyor. Sen bir tane alabilirsin diyor. O yüzden başka hesaplar da açıyorum. Kapatalım burayı. Mesela burada önerilerde 1660 Ti gösteriyor. Bakın burada da stok yok. Yani Türkiye'ye göndermiyor. Japonya'da da stok olmayabilir. Fiyatına bakın 61.000 yen. 1660 Ti çok güzel bir kart arkadaşlar. Stok bulamıyoruz gördüğünüz gibi. Biraz daha gezinelim buralarda. Bakalım hangi kartlar var. 6700 XT var mesela. Bakın bunun stok varmış. 131.000 yen. 3000 küsür yen kargo ücreti var diyor. Biz buna yaklaşık 137.000 yen yazacağız arkadaşlar. 130.000 yen kaç TL diyorum. Bakın 13.500 lira. Bu kart kaç MH veriyormuş? Bakalım 6700 XT kaç MH yazıyorum. Yani 43 MH diyor arkadaşlar burada. Webtekno'nun sitesinde yapmışlar. Yani bununla 45-46 MH falan alınabiliyor. Ama 45 MH için 13.500 lira çok fazla arkadaşlar. Hiç mantıklı bir ticaret değil, mantıklı bir kart değil maalesef. Yani o yüzden zaten stok olan kartları görüyorsunuz yani kimse tercih etmiyor bu paraya. Hani yabancılar bile almamış. Çünkü 13.500 lira 44-45 MH için çok fazla bir tutar. Yani siz bu kartı 2 senede mi amorti edeceksiniz yani? Amorti sürenizin en fazla 8-10 ay olması lazım arkadaşlar. Dikkat edin. Bu işten zararlı çıkmak istemiyorsanız amorti süreniz 8-10 ay arası olacak. Bakın bir Asus 1660 Ti daha var. Bunu da Türkiye'ye göndermiyor. Şunu kapatalım arkadaşlar. 3060 Ti var. Bakalım. Bu da gönderilmiyor. LHR kartı. Zaten bu paraya da alınmaz.
Tek fanlı 1660 Super varmış. Bunu da alamıyoruz. Yani Amazon Japonya'da durum genelde bu şekilde arkadaşlar. Her gün bakıyoruz. Her dakika bakıyoruz. İlla ki denk geliyor. Hani yok değil. Her gün baksanız illaki uyguna buradan bir kart alabiliyorsanız stoklar açılıyor. Bakın 61.000 yen, 1660 Ti güzel bir kart. Yani şu anda sanırım biz buradan hiçbir şey alamayacağız gibi görünüyor. 4 GB kartlar bile 35.000 yen olmuş. Bir ara 6600 XT görmüştüm ben burada. Pardon, sadece 6600. Ona bakalım. Ha, bakın 60 kesin stokta vardır bu yani %100. Ve bakın arkadaşlar stokta var. Niye? Çünkü kimse almıyor. Fiyatı 65.000 yen. Masrafıyla bunun size geleceği tutarı ben size söyleyeyim. Düz 70.000 yen. Kaç TL diyorum. Bakın 6800 lira. Bu kartın vereceği taş çatlasa 28-29 MH. Hadi 30 MH olsun. 30 MH için şu parayı vereceksiniz arkadaşlar. İleriye yönelik düşünürseniz olabilir. 8 GB kart sonuçta. Kötü bir marka değil MSI. Yani 7000 lira diyelim biz buna. 7000 liraya böyle bir kart alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kart zaten size aylık 600-650 lira falan kazandırır. Yeni nesil bir kart. Çok güç tüketen bir kart değil. Bakın fanlarındaki yaprakların ne kadar sık olduğunu. Gayet soğutması falan da güzel bu kartın. Çok güçlü değil ama kart bulamıyorsanız yapacak bir şey yok. Zaten bunu 2 ay çalıştırırsanız 1500 lira para kazandırır ortalama. Kart size 5500'e gelmiş olur. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Stok var. Bunun stoğu genelde oluyor. Çünkü kimse tercih etmiyor. Yurt dışında yaşayanlar artık 60 MH'den aşağı kart almıyor arkadaşlar. Bu kartlar da bize kalıyor almak isteyene. Tabii bu fiyattan kim alır bilmiyorum. Burada mesela başka ne varmış bakalım. Bakın bunun da stoğu var. Bunun markasını anlayamadım. Hangi marka olduğunu. Yani kutudan pek bir şey anlayamadım arkadaşlar markasını. Ama 65.000 yen demiş. 7 tane varmış. Siz bundan 2 tane alabilirsiniz mesela. 2 tane de başka hesaptan başka adrese alırsınız. Çünkü gümrükten geçmiyor arkadaşlar. Kesinlikle denemeyin. Zaman kaybı yaşarsınız. Hani Amazon bu konuda çok iyi, sıkıntı yok. Paranızı iade ediyor. Herhangi bir masrafınız olmuyor. Ama hem zaman kaybı yaşarsınız hem kartı iade olunca başka birisi alır. Size tekrar satmaz. O yüzden hiç riske atmayın. 2 taneden fazla almanızı tavsiye etmiyorum. Başka kartlara bakalım arkadaşlar.
Bakın fiyatı çok çok fazla, hiç içine girip bakmıyorum. Sapphire 6600 XT varmış. Bakın XT'ler zaten daha fazla MH verdiği için görüyorsunuz stokta yok arkadaşlar. Direkt uçuruyorlar. Hani hızlı davranmanız lazım. Sürekli Amazon'dan çıkmamanız lazım. Her gün sabah akşam kontrol etmeniz gerekiyor. Burada bir tane 3060 Ti gördüm. Bakmıştık buna. Bunun stoğu yok. Tekrar geliyorum arkadaşlar buraya. Bir de 3090'a bakalım. Şuna bakın. 1 milyon 205 bin yen. Çok merak ettim ya ne kadar yapıyormuş. Bu bize zaten 1 milyon 250 bin yene gelir. <laughs> Bizim vergilerimizle. Kaç TL diyorum. Şuna bakın 123 bin lira Allah aşkına. Japonlarda da kafa kalmadı lan. Bunu 123 bin liraya kim alır bu kartı? Stokta da var. Var tabii, stokta olur yani, kim alacak? 10 senede mi amorti edeceğiz bu kartı? Yani burada bakın 345 bin yene Gigabyte'ın var diyecektim ki uçurmuşlar. Yani bu kesin stokta vardır arkadaşlar. Yanıldım bu sefer. <laughs> Fiyatından dolayı vardır dedim ama bunu da göndermiyormuş bize. İniyorum aşağılara. Yani alınabilecek kart yok. Bakın Evga'nın çok güzel bir kart bu. Yani aşırı güzel bir kart ama maalesef yüksek fiyat olmasına rağmen bunu da uçurmuşlar. Bakıyorum tek fanlı 3060 var. Yani zaten LHR tek fanlı Nvidia, hani tek fan idare eder mi bilmiyorum. Hiç tek fanlı kart kullanmadım arkadaşlar. Stokta varmış. 3060'lar biliyorsunuz yanında başka kartla çalışmıyor. Yani bir 3060 istiyorsanız riginizde sadece 3060 olacak arkadaşlar. Bundan mesela bir 5 tane alıp rige bağlayabilirsiniz. Şu anda zaten %80 kilitler açıldı herhalde. Bu Ti olmadığı için şu anda sanırım bir 37-38 MH belki 40 MH verebilir. Ya da ileride LHR kilidi açılırsa ona göre biraz daha fazla MH alırsınız arkadaşlar. Orasını bilemeyeceğim. Bakıyorum tekrar. 6800 XT varmış mesela. Yani fiyatlar çok fazla yüksek olduğu için bunun da geleceği bize 200 bin yen arkadaşlar. Ben daha önce çok aldığım için yani burada yazan fiyatı alamıyorsunuz. Bunun üzerine en az 10 bin yen falan eklemeniz gerekiyor. Bakın 19 bin lira. Yani 6 ay önce 3080 alıyorduk 19 bin liraya. Yurt içi hem de TR'den.
Bakıyorum 3080 var Zotac. Bunu da uçurmuşlar. Yani kart yok arkadaşlar. Şu anda benim görebildiğim, bana mantıklı gelen Amazon Japonya'dan alınacak kart yok. Tabi bu fiyatlarda kalmıyor. Burada fiyatlar çok fazla değişiyor. Hani sürekli yükselecek gibi düşünmeyin. Bazen aldığınızın da daha da bir altına koyuyorlar. Ben de onu anlamıyorum yani. Talep olmasına rağmen niye fiyatı düşürüyorlar anlamış değilim. Yani her gün böyle 2-3 saatte bir Amazon'a girip buradan kontrol etseniz sizin yararınız olur. Bakın yani ben kendi hesabımı gösterdim. Farklı hesaplarımda da yakın tarihli aldığım kartlar var. Yani 6000 liraya denk geldi arkadaşlar bu kart. Normal 2060 RTX 0 alıyorsun bir de. Kart bulunmuyor artık. Mecbur aldık yani. Aa, bakın şurada. He, dün stoğu vardı arkadaşlar bunun. Bitmiş. Dün görmüştüm bu kartı. Yani Zotac Galakura'dan biraz daha iyi diyorlar araştırdığım kadarıyla. Zaten burada soğutmasını falan da görüyorsunuz. Soğutma bloğunu falan. Yani 70 bin yene falan gelirdi. Hesaplayalım. Yazmışız. 6800 lira. Yani bilmiyorum, sıfır kart. Ben almazdım herhalde bu paraya. Amazon'un başka ülkelerine bakalım arkadaşlar. Genelde olmuyor ama. Mesela bu sefer Amazon İngiltere'ye bakalım. Yine aynı şekilde geliyorum arkadaşlar buraya mesela 2060 yazıyorum. Mesela 570 sterlin. Yani hiç girip bakmaya gerek yok <laughs> kaç TL yapıyor diye. Yani alınabilecek bir paraya bir şey yok arkadaşlar. Bakın bundan bir tane stok varmış ama tek fanlı. Yani fiyat çok yüksek. 9-10 bin liraya denk geliyor neredeyse. Yani Amazon yurt dışı ülkelerin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Amazon.com yazıp Amerika'ya bakabilirsiniz mesela. Amazon İtalya yazabilirsiniz. İşte Amazon Ukrayna, Amazon Japonya. Yani Amazon Dubai bile var mesela. Çok fazla Türkiye'ye göndermiyorlar ama. Şu anda stok bulabileceğiniz en uygun yer Amazon Japonya. Burayı da her gün sürekli kontrol edeceksiniz. Buradan hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan adres ekliyorsunuz. Ödeme yöntemlerinizi falan ekliyorsunuz buradan. Ben uzun zamandır oturum açmadığım için oralara girerken şu an şifre istedi. Hani mantığı aynı, sanki gitti gidiyordan hepsi buradan sipariş veriyor gibi. Adresinizi ekliyorsunuz. Kredi kartınızı ekliyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Kartınızı yurt dışı alışverişini açın. Limitini yükseltin.
Daha sonrasında herhangi bir problem çıkmıyor. Bir de siparişi verdiğinizde kartınızdan ödemeyi hemen çekmiyor. Ne zaman ürünü gönderirse kartınızdan o zaman parayı çekiyor arkadaşlar. Çektiği para da kartın provizyonunda kalıyor. Banka maalesef en yüksek faizi, kur farkını, pardon faiz demişim. En yüksek kur farkını bekleyene kadar neredeyse bir hafta 10 gün provizyondan o ödemeyi düşürmüyor. En son aldığım kartta 5650 liraya falan denk gelmişti. Arkadaşlar. Pardon. Bu kart 5650 liraya falan denk gelmişti. Bir hafta sonra provizyondan bir çıktı 6031 liraya. Bir de dalga geçer gibi 31 lirasını eklemişler yani. Ne diyeyim yani. Soyuluyoruz resmen. Yapacak bir şey yok. Durum bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlardan iletebilirsiniz. Yani Amazon Japonya'dan da bu şekilde ekran kartı almaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.